İşte huzurlu gün başlıyor. Bir günün huzurlu geçeceği nasıl anlaşılır? İçinizde hissedersiniz. Mesela ben şu anda içimde hissediyorum onu. Yani bugünüm huzurlu ve sorunsuz geçecek. Çıkıp şu güzel havanın tadını çıkaralım. O ne? <laughs> Evin kapısına ne olmuş? <laughs> Evin kapısı uzamış. Bu nasıl olur? Kesin kapının sonunda bir suçlu beni bekliyor. <laughs> Belki de köylüler bana bir şaka yapıyorlardır. Ufak bir şaka. Onların işini bitireceğim. Bu nasıl bir şey? Gidelim. Resmen evimin kapısı uzamış. Bu ne biçim kapı? Aha. Suçlu falan görünmüyor. Demek oluyor ki günüm hala iyi geçme ihtimali devam ediyor. Kim yaptı kapımı böyle? Evden çıkmak yarım saat sürüyor. Sen mi yaptın? Ben bir şey yapmadım. Kim yaptı o zaman, sen mi? Ne diyorsun sen? Evimin kapısından bahsediyorum tabii ki de. Ne olmuş? Ne olmuş mu? 20 metre kapı mı olur?
Kim yaptıysa çabuk çıksın.
Ne diyorsun sen? Zaten bütün elmaslarımız da çalındı. Elmaslarımız çalındı mı? Aha, benimkiler çalınmış mıdır? Bakmadın mı? Yo. Bakayım bir tane. Seninkiler de çalınmıştır o zaman. Hepimizin elmasları gitmiş. Ne? Olmasın, bu olmasın. Daha yeni sabah uyandım. Güzel geçecek dedim. Evimin kapısı uzadı ama bu kadarını da kaldıramam. Bünyem o kadar sağlam değil ki. Ne diyorsun sen? Eve gidip elmaslarıma bakacağım diyorum. Elmaslarım. Ah, bunu yapanı bulacağım. Girelim hemen. Ah, kapıyı örtmemişsin, hırsız girer. Hırsız bu eve girse vazgeçip geri döner. Ah, elmaslarım. Tamamdır, benimkileri de çalınmış. Bir an korktum elmaslarım çalındı diye. Elmaslarım çalınmış. Benim de elmaslarım çalınmış. Gidip onlara söyleyeceğim. Olamaz. Başıma gelenleri görüyor musunuz? Ben ne diyecektim, unuttum dışarı çıkana kadar. Ne oldu? Hatırladım, elmaslarım çalınmış. Emin misin? Acaba yanlış mı gördüm? Belki de öyledir. Belki o iyi bir şeydir. Şimdi siz elmaslar çalındı dediniz ya, benim gözüme elmaslar yok gibi göründü. Şimdi gidip tekrar kontrol edeceğim. Gidip kontrol edelim. Bir saat sonra evdeyim. Neler oluyor bu köyde? Bakalım. Yok, gerçekten çalınmış. Olamaz. Çıkalım dışarıya. Suçlular elmaslarımı çalmışlar.
Galiba elmaslarımızın nerede olduğunu biliyoruz.
Ah, polis bey, elmaslarım çalınmış.
Biliyorum, bütün köylerin elmasları da çalındı.
Olamaz, başımıza gelene bakın. Siz neyse, benim elmaslar da çalındı. Bizim elmaslarımız daha çok. Merak etmeyin Mahmut Bey, sizinle ilgileneceğim. Bey mi?
En çok onun elmasları çalınmış.
En çok mu? Gitti, bütün elmaslarım gitti. Ben anlamadım şimdi. Sen şuradaki evde yaşamıyor muydun? Evet ama akşamları ben evimi döndürüyordum. Kendi evimde yaşıyordum. Elmaslarımın hepsi de gitti. <laughs> Demek en çok senin elmasın çalındı. Polis bey ne olursunuz bana yardım edin. Merak etmeyin.
Şimdi herkesin ne kadar elması çalındığını buraya not edeceğiz.
Senin ne kadar elmasın çalınmış? Benim 100 tane elmasım çalınmış. Benim de 20 tane. Bunları yazalım şimdi şuraya. Sizin ne kadar elmasın çalınmış? Benim mi? Evet, onu buraya not edeceğim. Polis bey, kulağınıza söylesem olur mu? Şimdi köylüler duyup kıskanırlar. Kıskanır mıyız? Yani bana haset etmelerinden korkuyorum. Haset mi? Daha dün Allah rızası için dedin. Benden para almadın mı? Yani fakirlerin paramı bilmesini istemem. Fakirlerin paramı bilmesini mi? Tamam, sessizce söyleyin. Bakın olaya bakın, görüyor musunuz? Gitti, 5 tane elmasım gitti. 5 elmas mı? Elmaslarımızı geri almamız gerekiyor. O kadar çok mu? Ne kadarmış ki? Olur kimseye söylemeyin.
Elmaslar galiba bu kapının içerisinde.
Kapı güneşin içine gidiyor. Elmaslarımızı nasıl alacağız? Güneşin içine mi?
Bu sefer elmaslarımızı kurtaramayacağız.
Oh, bu nasıl bir kapı? Uzaya gidiyor. Bakalım. Oh. Polis bey kapı kilitli. Helal olsun, nasıl anladın? Buraya asma kilit asmışlar. Merak etmeyin beyefendi, tamam bulacağım elmaslarınızı. Benim ne kadar elmasım oldu seni hiç ilgilendirmez. Ne? Sen bir daha elmas istersin. Suçların köyü soyması aslında iyi oldu. Herkesin gerçek yüzünü öğrendik. O meslek hayatıma zarar verdi bu suçlular. Meslek hayatımı? O kadar elmasım var, git üstüne bir elbise al. Bu zaten yeni. Ben kestim. Yeni mi? Elmaslarımız bu kapının sonunda olabilir. Bu kapıyı açıp içeriye girmemiz gerekiyor.
Evet ama bu kapıyı nasıl açacağız?
Bir yolunu bulup açmamız gerekiyor. Yukarıya çıkıp elmaslarımızı alacağım. Bu tehlikeli olabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. İçeride suçlar olmasın sakın. Tehlikeli olabilir. Tehlikeli mi? Suçlar gelebilirmiş. Köyü güvenli hale getirin. Durmayın, yapın duvarı. Bu ne? Köylüler köyü güvenli hale getiriyorlar. Ne? Orayı niye kapatıyorlar? Suçlar burada. 40 yılda bir şey yaptılar. Onu da yanlış zamanda yanlış yerde yaptılar. İşte güvenli duvarı tamamladık. Köyün çıkışını duvarla kapattılar. Suçlular gelirse kaçamayalım diye mi oraya yaptınız? Siz hiçbir şey yapmayın. O işi bana bırakın. Şimdi bu kapıyı açacağım. Elmasları hemen alacağım.
Nasıl açacaksa o kapıyı?
İşte bu kanca sayesinde. Bekleyin. Atalım. Şimdi kilidi oradan çıkaracağım. Çekelim. 1, 2, 3. Sağlam yapmışlar. Gelmiyor mu? Gelmiyor. Çekelim. Şimdi köylüler yardım edecek. Hep birlikte çekiştireceğiz. Hazır olun.
Herkes birbirine tutunsun. Bir anda. Çekin hep birlikte. Şimdi aynı anda çekmeye başlayacağız. Hazır olun. Neremden çekeyim? Neremden mi? Durmayın, asılın. Çekelim. Bu kapıyı nasıl sağlam yapmışlar. Elim çıkacak. Yavaş çekseniz. Ne yapıyorsun? Çekiyorum işte. Çekiyorsun. Kafamdan niye çekiyorsun? Boynum çıkacak. İşe yaramadı. Bir kapıyı yerinden oynatamadınız. Ben de anlamadım ki orada 100 tane köylü var. Bir kapıyı çekemedik. Sizin yüzünüzden elmaslarımı alamıyorum. Ne? Onun konuşmaya hakkı var mı? Çekiyorum. Çok sağlam yapmışlar.
Köylünün bir fikri varmış.
Nasıl açacak?
Nasıl açacağımı biliyorum.
Bu kapıyı TNT ile patlatıp açabiliriz.
Böylece yukarı çıkabiliriz.
İşte burada. İşe yarayabilir. Tamam, patlat. İşte kapı açılıyor. Sonunda işe yaradınız. Bakın açılmadı. Bu kapıyı amma sağlam yapmışlar. Nasıl patlamaz? Buldum, plana bak. İşe yaramadı. Ben size söylemiştim işe yaramaz diye. En başta anladım. Anlamış mıydın? Evet, baksanıza. Bu kapıyı nasıl sağlam yapmışlar. Kapıya hiçbir şey olmadı. Elmaslarımdan umudumu kesemeyeceğim. Ne? Kimse üzülmesin. Şimdi o kapıyı bununla açacağım. O ne?
Parçalayıcı makine.
Açalım. Yükleyelim yakıtını. Tamamdır. İşte çalışıyor. Şimdi bu kapıyı paramparça edecek. Hazır mısınız? Gidelim. Bu iş bu kadar. Açalım. Aha, hani hiçbir şey olmuyor. Motordan dumanlar çıkmaya başladı. Bir şey olur mu? Kapı hala duruyor. Duruyor mu? Aha, ne biçim kapı? Şöyle geri gelip şimdi tekrardan gideceğim. Gelelim. Aha, bu kapıyı bir türlü açamadık. Olmuyor. Bu da işe yaramadı. Elmaslarım gitti polis bey. Hala elmaslarım diyor. Bu kapıyı kimin açacağını biliyorum. İşte golemler burada.
Biz açamadık ama golemler açacak.
Bak üzülüyordun işte, elmaslarını alacaksın şimdi. <laughs> Polis bey içim yanıyor. Ne? Polis bey siz bir de bunu teselli mi ediyorsunuz? Şimdi golemler bu kapıyı açacak. Bana değil kapıya. Buraya değil kapıya gitsene. Tamamdır. Şimdi açıyorlar. Görüyor musunuz? Kapıyı parçaladılar bile. Açıldı mı? Olmuyor mu? Olamaz. Yine olmadı. Ne? Ne olursun golem, beni mutlu edecek bir şeyler söyle. Hiç mi umut yok? O elmasları kazanmak için neler yapmadım ki? Artık biraz birileri de benimle ilgilenebilir mi? Benim de elmaslarım gitti.
Demek öyle. Bu işi kendim halledeceğim.
Açamadın mı? Ne işe yarıyorsun? Bu kapıyı da açamadın. Ne yapacaksın? Tahta mı kapı? Elim ağrıdı. Bu nasıl kapı lan? Bu kadar yeter. Bu elmas çubuğu kullanarak kapıyı şimdi açacağım. Yapabilir misin? Deneyeceğim. Başka çarem yok. Bunun için çok dikkat olmam gerekiyor. Açalım. İşte kilit burada. Doğru olanları ittirmem gerekiyor sırayla. Bu. Bu da değil.
Bakalım. İşte bu. Tamamdır. Bu. Açıyorum şimdi. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi bu. Olacak. Sırasını ezberlemeye çalışıyorum. Bu. Şimdi bu. Şimdi bu. Bunda. Şimdi bu. Bu. Tamam. Son iki hakkım var. Bu. Ve bu. Aha. İşte oldu. Bir saat sonra çözdüm. Açıldı. Evet. İşte şimdi gidebilirim. Aha. İşte bu kadar. Bu kilidi alın. Kimsenin bulamayacağı bir yere atın. Tamamdır.
Suçlar yanlış köye bulaştılar.
Isıdan işi bitecek. Öyle bir şey olur mu ki? Bu güneşse buradaki ne? Bakalım. Şuna bakın. Bizi kandırmışlar. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Güneş fotoğrafı yapıştırmışlar. Gidelim. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Bakalım en yukarıda ne varmış. Gidiyorum. İşte sahte güneşin içinden geçtim. İşte geldim. Gelelim şöyle. Patron beni buraya diktin. Aşağıda yerim yoktu. Gökyüzünde yaşamaya başladım. Demek sizdiniz. Burada tek başıma ne yapacağım?
Merak etme, yalnız değilsin.
Değil miyim? Sen kimsin?
Yanlış köye bulaştınız.
Ne oluyor? Senin burada ne işin var? Yanlış kişilerin elmaslarını çaldınız.
Sen buraya nasıl çıktın?
Şimdi merak etmen gereken soru bu değil. Değil mi? Neymiş? Şimdi merak etmen gereken şey bana ne olacak? Bana mı? Ne olacakmış? Gideceksin. Gidecek miyim? Nereye? Öteki tarafa. Bakalım. Elmaslar. Köylülerin elmasları, paraları hepsi burada. İşte hepsini de bulduk. Şimdi bunları aşağıya götüreceğim. Şunlara bakın, toplayalım. Gidelim. İniyorum. Tamamdır. İşte herkes elmasına kavuştu. O ne? Evet, bugün köye gelen suçlar köyün ortasına uzay kapı yaptılar. O kapıyı açıp elmaslarımızı suçlardan almaya çalıştık. Eğer bugün suçlardan elmaslarımızı kurtarışımı sevdiyseniz yorumlara 1 yazın. Eğer köyü güvenli hale getirmemi istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.